Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Ferhat Çam. Videomuzun bugünkü konusu yazılım için ilk önce hangi dilden başlamalıyız? Yazılım öğrenmek için hangi programa, programlama dilinden başlamalıyız? Ee, ondan biraz bahsedeyim. Ben nasıl yapıyorum? Ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi şu şekilde hangi işle uğraşacaksanız ona uygun bir yazılım dili bulup onun üzerinden devam etmeniz gerekiyor. Ve açıkçası e, bana kalırsa ben hangi dilden başladım? Ben çok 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 eskiden, yani böyle çocukken herkes böyle arabalarıyla falan oynarken ben kalkıp e, bu H T M L ilk kodlama rehberleri falan bak bakıyordum böyle. E, YouTube falan tabii o zamanlar çok popüler değildi. Oradan falan böyle nadir videolar vardı. H T M L kısacası. Yani H T M L'den başlayabilirsiniz. Veya Python'dan başlayabilirsiniz ki şu anki önerim Python'dan başlamanız. Ben çünkü Python'da e, yaklaşık üç bin tane falan kütüphane biliyorum. Ya biliyorum derken o kadar kütüphanenin olduğunu biliyorum. E, tabii içlerinden de bir yüz yüz elli tane kütüphane ezbere biliyorumdur. E, ve bu kütüphaneler size her türlü işe yarayacak. Python'la programlama, programlama yapabilirsiniz. Ufaktan oyun tasarımı yapabilirsiniz. Program yazabilirsiniz. Tool yazabilirsiniz. E, web sitesi tasarlayabilirsiniz. Bunlar yapılabilir. Ondan sonra tabii bu Python öğrenme süreci içerisinde hemen İngilizce'de sıfırdan bir İngilizce eğitim serisi de zaten kanalda var. Onu da koyarım karta. İngilizce eğitim serisi de ayarlamanız gerekiyor ve ikisini bir arada götürmeniz gerekiyor. Daha sonra İngilizce eğitim seti de tamam, Python'da tamam, devam ediyorsunuz. Python'ı ezberlediniz, yani bitirdiniz. Python'a biraz hakimsiniz. Ee, ki benim önerim bu arada, araya gireyim. iki üç tane, dört beş tane ya da beş altı tane dili az az bilmek değil de bir dili bilip tam bilmek. Bu e, sizin çok işinize yarayacak. İngilizceyi kavradınız. Hani az çok böyle çat pat işte yazılımda kullanabileceğiniz derecede bir İngilizceniz var. Python'ı da öğrendiniz. Ondan sonra JavaScript'e geçmenizi öneriyorum. Yine Python benzeridir. Yani e, algoritması Python'a benziyor. JavaScript. Ondan sonra S Q L geçebilirsiniz. Ondan sonra e, biraz karışıktır ama H T M L görebilirsiniz. E, C Sharp öneriyorum. C plus plus, C plus. Bunların hepsini deneyebilirsiniz ama deneyebilirsiniz ama önce kesinlikle bana kalırsa Python'dan başlayın ve Python'a devam edin arkadaşlar. Bunu böyle bir söyleyeyim dedim sizlere. Hani nasıl yapacaksınız, yapmayacaksınız. Çünkü soran arkadaşlar oluyor. Bence Python'dan başlayın ve devam edin. Videomuz bu kadardı. Size bir tavsiye videosu olarak çektim bunu. Ee, kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ferhat Çam kanalı hepinize iyi günler diler.